Sektörde 40 yılı geride bırakan BİLGİTAŞ, 4000 metrekare alışveriş merkeziyle BANDIRMA ve çevresinin öncü kuruluşudur. Güler yüz ve müşteri memnuniyeti firmanın değişmez ilkelerindendir. Laminant parke ve estetik yer döşemelerinde kalitenin merkezidir. Dortek, monoblok içi dolu teknolojisiyle üretilen sağlam, ergonomik kapı modellerini görerek ve inceleyerek tercih etme olanağı sunmaktadır. Mobilyada kalite, konfor, estetik, dayanıklılık ve cazip fiyatlarıyla öne çıkan öncü firmalar tercih edilmektedir.
जिंदगी ने जिंदगी भर गम दिए, जितने भी मौसम दिए सब नम दिए। जिंदगी ने जिंदगी भर गम दिए, जितने भी मौसम दिए सब नम दिए।
जब
अपना कोई खून के आंसू रुला दे बेबसी। जब तड़पता है कभी अपना कोई खून के आंसू रुला दे बेबसी।
BİLGİTAŞ, yüzlerce çeşit kale seramik grubu ürünleriyle seramik center olma özelliğine sahiptir.
जिसने जख्मों को नहीं मरहम दिए, जिंदगी ने जिंदगी भर गम दिए। जितने भी मौसम दिए सब नम दिए, जिंदगी ने जिंदगी भर गम दिए।
Kalitesi ve dizaynı tartışılmaz, modern, kullanışlı banyo grubu malzemelerini müşterilerinin beğenisine sunmaktadır.
अपने भी पेश आए हमसे अजनबी, वक्त की साजिश कोई समझा नहीं। अपने भी पेश आए हमसे अजनबी, वक्त की साजिश कोई समझा नहीं। बेइरादा कुछ खताएं हमसे हो गई,
Bilgi mimarlık hizmeti ile iç ve dış mekan dekorasyon işleri anahtar teslim gerçekleştirilmektedir.
जब मिली मुझको आंसू के वो तोहफे दे गई।
Siz düşlerinizi söyleyin, Bilgi Mimarlık hayata geçirsin.
हंस सके हम ऐसे मौके कम दिए, जिंदगी ने जिंदगी भर गम दिए।
Yenilikleri BİLGİTAŞ ile fark edeceksiniz.